Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, sizlere şimdi iplerimi ve tığımı tanıtarak başlayayım. İki rengim var. Şöyle Tunus işi çalışacağım. Tığımın numarası üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, kazaklarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Şöyle hemen kilit zincir vurarak modelimize başlayalım. Modelime yetecek kadar zincir çekeceğim. Zincirleriniz oldukça bol olsun. Germe yapmasın. Zincir üzerine model kuracağız. Yapacağınız şeye göre zincir sayısı belirlersiniz. Benim için model anlatabilmek için bu kadar zincir yeterli. Hemen buradan ilmeğimi hafif uzatıyorum. bir, iki, önce bir sefer doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir boşluğumun tekli kanadına batarak burada ilmek çıkarıyorum. bir, tekrar doladım. Yine aynı yere iki, doladım. üç, dört, beş ve altı. Şöyle altı. Toplamda altı tane dolamayla beraber on iki tane yaptık. Şimdi buradan yine bir, iki, üç. Üçüncü şöyle bir, iki, üçüncü zincir boşluğumuza batarak burada ilmek çıkarıyoruz. Şöyle bir doladım. iki doladım. üç, dört, beş ve altı. Buraya da toplamda altı tane dolgumuzu yaptık. Tekrar bir, iki, üçüncü zincir boşluğuma batarak bir, yine altı tane dolgumuzu dolamayla beraber on iki sefer dolduralım. dört, beş ve altı. Yine bir, iki, üç.
bir. Buraya da altı tane dolduralım. üç, dört, beş ve altı. Bir tane daha yapalım. Tekrar bir, iki, üçüncü zincir boşluğumuza batarak bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, model anlatabilmek için şöyle beş tane yeterli. Dilerseniz şuradan fazla olan zincirlerimizi bu şekilde kesebiliriz. Hemen buradan şöyle ilmeğimi alıp ve ortadan çıkıyorum arkadaşlar. Zaten belli oluyor. bir, iki, üç bu tarafa, bir, iki, üç de bu tarafta kalıyor. Şu şekilde bir görüntü. Hemen bir zincir çekiyorum. İkinci zincirimle de buradan çıkıyorum. Tekrar şöyle buradan çıkarak ortalıyoruz. Şu şekilde bir, ikinci zincirimden çıkıyorum. Tekrar şöyle ortadan çıkacağız. Çok kolay bir model, gösterişli bir model. bir ve iki. Şöyle ortadan bir zincir, ikinci zincirimle de çıkıyorum. Tekrar ortadan çıktım. bir, iki. İlk sıramız bu şekilde olacak. Hemen renk değişikliğine geçelim. Evet, beyaz ipimi doladım. Şöyle ilmeğimden geçerek gri rengimi iyice sıkıştırıp bu ilmeğimi hafif uzatıyorum. Hemen burada bakın ortada bir zincir çekmiştik. Bir sefer doluyorum. Ortaya batarak bir doluyorum. iki doluyorum. üç, dört, beş ve altı. altı sefer şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane doldurdum. Hemen şuradan şöyle dolamadan da alabiliriz. Dilerseniz dolayın. Hemen şu ikisini atlıyoruz. Diğer kalbimizin ortasına batarak şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dilerseniz tek renkle de yapabilirsiniz.
Tekrar bakın, dilerseniz böyle dolayıp da yapabilirsiniz. Dilerseniz dolamadan da direkt şu ikisini atlıyoruz. Hemen diğer V'mizin içine batarak bir doladım. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar şunları atlıyoruz. Hemen diğerinin içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bakın iki tane atlıyoruz. Diğer son V'mizin içine batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de buradan çıkarıyoruz. Bakın çok güzel bir görüntüsü var. Yine aynı işlemle üç tanenin içinden şöyle yaralayarak bir zincir çekip ikinci zincirimle de diğer yarısını çıkıyorum. Tekrar buradan ortalıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer yarısını çıkıyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Tekrar şöyle ortadan çıkıyorum. Bir zincir, diğer yarısını da çıktım. Şöyle ortadan bir zincir, diğer yarısı, ortadan bir zincir, diğer yarısı. Son ilmeğimize geldiğimiz zaman bu ilmeğimiz biraz uzun olacak. İki ilmeğimizi bıraktık. Tekrar beyaz rengimi bırakıp gri rengimi alıyorum. Şuradan ikisini devreye geçirip hafif beyaz ipimi sıkıyorum. Buradan ilmeğimi hafifçe uzatıyorum. Hemen bakın V'nin içinde bir zincir çekmiştik. Bir sefer doluyorum. Hemen içine yine aynı işlemle iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane dolgumu yapıyorum. Hemen bu ikisini bakın atlıyorum. Sıradaki V'ye zaten sırası belli. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde modelimiz kendini tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. İlk sıradan itibaren hepsi sıra tekrarı. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim.
Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, efsane bir görüntüsü ve çok güzel bir dokusu var. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.